Biz yiğidiz. Kam almayız. Kara toprakta kalmayız. Hak'tan gayrı yol bulmayız. Ecel bize sırdaş olur. Yağız atlardan inmeyiz. Cenk meydanından dönmeyiz. Dava bitmeden ölmeyiz. Ölüm bize yoldaş olur. Dil bilmeze dil sormayız. Yol bilmeze yol sormayız. Hal bilmeze hal sormayız. Bilen bize haldaş olur.
Yusuf'um, evladım, ölmedin demek sen. Yaşıyorsun.
Gören gözlere aşikar, kör olana sırlıyız baba. Rabbim ne buyurmuş Yusuf suresinde? Bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Bu gömleğimi götürün de babamın yüzüne koyun ki gözleri açılsın. Ve bütün ailenizi bana getirin. Kervan ayrılınca babaları bana bunak demezseniz şüphesiz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi.
Yusuf'um, Selahaddin'im, Yusuf'um. Selahaddin'im. Selahaddin'im.
Eyüp Bey.
Yusuf'um.
Eyüp.
Yusuf. O nerede?
Bey sana ne olur? Uykunda Yusuf'u sayıklarsın. Uyanırsın onu ararsın. Gitti işte. Oğlumuzu kara topraklara aldı.
Bana bunak demezseniz şüphesiz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum.
Yusuf'un kokusu mu dedin?
Yusuf dedi ki, bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Bu gömleğimi götürün de babamın yüzüne koyun ki gözleri açılsın. Ve bütün ailenizi bana getirin. Kervan ayrılınca babaları, bana bunak demezseniz şüphesiz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi.
Allah'ım! Bu nasıl bir tevafuk? Ömer Mella'ya gittim. Yusuf suresindeki ayetler gösterildi bize de. Eyüp!
Yürü. Yürü Fatma. Gidiyoruz. Yürü.
Nereye?
Oğlumuz yaşıyor olabilir.
Eyüp!
Karargah Sultan Nureddin'in yanına. Haydi Fatma. Haydi. Haydi.